Bilim, felsefe, teknoloji. Tüm anlatılarımızın hikayesi aslında insanın hikayesi. Tüm keşiflerimizin temelinde önce insanın ihtiyaçları ama en önemlisi o durdurulamaz merak duygusu yatıyor. Bugüne kadar her tür disiplinden çok farklı hikayenin peşinden koştuk. Fakat sizin de benim olduğu gibi daha derine inme dürtüsüne sahip olduğunuzu biliyorum. Bu nedenle çok uzun süredir askıya aldığımız o serilere bugün itibariyle geri dönüyoruz. Ve diyoruz ki her şey nasıl oldu da böyle oldu? Evet, her şeyin tarihini konuşacağız birlikte. Bizi buraya getiren tüm adımları birbirine bağlayarak zihnimizde parça parça duran hikayeleri birbirine bağlamak için. Her şeyden önce kendimizi, bugünümüzü ve yarınımızı daha da iyi anlamak için. Tabii tam olarak neyin tarihinden bahsedeceğiz diye düşünüyorsunuzdur. Şöyle söyleyeyim, neredeyse her şeyin. E hadi başlayalım o halde.
Birlikte yükseliyoruz. Havakent.
Havakent bilimin yanında.
Hikayemiz aslında sembolik biçimde biz ayağa kalktığımızda başlıyor. Savana hipotezine göre değişen iklim ve jeoloji koşulları nedeniyle ortak atalarımız ağaçlardan inerek düzlüklerde iki ayak üzerinde yürümeye başlayacaklardı. Bu her şeyi değiştiren bir adımdı işte. İki ayak üzerinde yürümek daha az enerjiyle çok daha geniş bir alanı kapsayabilmemizi sağlamıştı. Ancak en önemlisi artık ne vardı? Boşa çıkan iki tane elimiz. Bu iki el ile yapabileceklerimizin sınırı yoktu. Ayağa kalkmanın dezavantajları da oldu tabii. Bazı konularda fedakarlık yapmak zorundaydık. En önemlisi de leğen kemiğinin yapısındaki değişiklik olacaktı. Bu nedenle insan bebekleri daha erken doğmak ve anne babanın bakımına muhtaç haline gelmişti. Bunun sosyal etkileri daha güçlü aile bağları olacaktı elbette. Sonrasında o boşa çıkan iki elimizle teknolojiyi başlatacaktık. Aletlerle, silahlarla ve insanlık tarihinin yüzde doksan dokuzu aslında sadece bu tahta, taş, kemik aletlerle geçecekti. Bugünkü bu uzay teknolojileri, yapay zeka filan tarihimizin yüzde birlik kısmında geliştirdiğimiz şeyler. İnanılmaz değil mi? üç nokta üç milyon yıl öncesinde alet kullanımının başlangıcı ile başlayan ve on beş bin yıl öncesine kadar geçen bu süreye de eski taş devri diyoruz zaten. Bu süreçte küçük topluluklar halinde yaşadık, avlandık, yemek için sürekli hareket halindeydik. Yüz binlerce yıl böyle geçti. Özellikle bizim türümüz Homo sapiens için de artık bir noktada Afrika'yı terk etme zamanı gelmişti. altmış yetmiş bin yıl kadar önce sınır tanımayan bazı gruplar Doğu Afrika'dan yola çıkıp Arap Yarımadası'na, oradan da Asya, Avrupa ve sonunda Avustralya kıtalarına kadar yayılacaklardı. Afrika'dan yola çıkan o birkaç bin insan binlerce yıl boyunca yeni iklimlere, yeni coğrafyalara uyum sağlayarak çeşitlendi. Ten renklerimiz, yüz hatlarımız, dillerimiz.
Kültürlerimiz değişti ama kök hep aynı kaldı. Sonra on beş bin yıl kadar önce iklimin, coğrafyanın, zamanın elverişli olduğu yerlerde bir şey oldu. Yüz binlerce yıl boyunca insanlar paleolitik çağda yaşadı. Avcı toplayıcılardı. Mağaralarda kaldılar. Hayvanların peşinden göç ettiler. Doğanın ritmine göre yaşadılar. Ellerindeki tek teknoloji tahta, taş ve kemikti. Sonra dünya yavaş yavaş ısınmaya başladı. Buzullar çekildi. Bitkiler çoğaldı. Hayvan sürüleri belli bölgelerde toplanmaya başladı. İnsanlar da o bölgelerde daha uzun süre kalmaya başladı. İnsan artık doğayı sadece gözlemlemiyor, onu anlamaya, yönlendirmeye başlıyordu. Ve sonunda yaklaşık on beş bin yıl önce insanlık bambaşka bir karar verdi. Toprağa kök salmak. Tohumu toprağa bıraktı. Onu büyüttü. Hayvanları evcilleştirdi. Artık insanlar tarlalar kuruyor. Köylerde yaşıyor. Evler inşa ediyordu. Tarımın keşfiyle birlikte yiyecek bollaştı. Nüfus arttı. Kalıcı yerleşimler kuruldu. Tarım devrimi gerçekleşmişti artık. Ve tarım devrimi yalnızca insanların toprağa kök salmasını sağlamadı. Aynı zamanda toplumun yapısını da kökten değiştirdi. Avcı toplayıcı dönemlerde insanlar birbirine göre görece eşitti. Herkes aynı işi yapıyor. Aynı zorluklarla mücadele ediyordu. Ama tarımla birlikte bu denge bozuldu. Artık üretim fazlası vardı. Yani herkesin eline aynı miktarda yiyecek geçmiyordu. Bazıları tarlaların, hayvanların ya da depolardaki ürünlerin kontrolünü ele geçirdi. Böylece ilk kez hiyerarşi ortaya çıktı. Yönetici sınıflar, rahipler, askerler, zanaatkarlar ve onların altında çalışan büyük bir halk kitlesi. Yiyecek fazlası sayesinde artık herkesin üretici olması da gerekmiyordu. Kimisi sadece askerdi, kimisi rahip, kimi yöneticilikle uğraşmaya başladı. Bu da toplum içinde iş bölümü ve sınıflaşmanın temelini attı. Rahipler tanrılarla iletişim kurduklarına inanıldığı için en tepedeydi. Tarım köyleri büyüdükçe şehirler doğdu. Şehirlerle birlikte yönetim, ordu, din ve ekonomi kavramları da güç kazandı. Ama bu ilerlemenin bir bedeli vardı. İnsan artık doğanın bir parçası olmaktan çıkmış. Onun içinde sıkışmıştı. Hayvanlarla yakın yaşamak hastalıkları beraberinde getirdi. Mikroplar türden türe atladı. Salgınlar başladı ve bugünden çok da farklı olmayacak şekilde azalan fiziksel hareket ve tek düze beslenme insan bedenine de zarar verdi. Dişleri zayıfladı, vitamin eksiklikleri arttı, genel sağlığımız geriledi. Yine de bu tarım devrimi bugünkü dünyanın temelini attı. Yerleşik hayat, nüfus artışı, iş bölümü, sosyal sınıflar hepsi o dönemde doğdu. Yani bugün modern şehirlerde gördüğümüz düzen, adaletsizlik, uzmanlık ve karmaşa hepsi ilk kez o köy tarlalarının arasında filizlendi. Tarım insanı doğadan kopardı ama aynı zamanda uygarlığı yarattı. Ama her doğumun bir beşiği varsa insan uygarlığının beşiği de işte Mezopotamya olacaktı.
İki büyük nehrin arasındaki o bereketli topraklar, Dicle ve Fırat arası. Uygarlığın beşiği tam da burasıydı. Bu iki nehrin her yıl taşarak bıraktığı verimli alüvyonlar toprağı olağanüstü zenginleştiriyor. İnsanlara kalıcı bir yaşam alanı sunuyordu. Bu yüzden ilk yerleşimler burada ortaya çıktı. Arkeolojik bulgular Mezopotamya Ovası'ndaki en eski köylerin milattan önce altı bin beş yüzlere yani Ubaid dönemine kadar uzandığını gösteriyor. Ardından Uruk dönemi başladı. Yaklaşık milattan önce dört bin yüz civarında. Henüz Tunç çağı bile başlamamıştı. Ama burada şehirler yükseliyor, ticaret canlanıyor, toplum karmaşık bir yapıya bürünüyordu. Bu dönemde insanlık ilk kez Sümer uygarlığını kurdu. Küçük köylerin yerini büyük şehir merkezleri aldı. Her şehrin bir yöneticisi, bir tapınağı, bir tanrısı vardı. Bu büyüme daha düzenli bir yönetimi de zorunlu kıldı. Artık tarlalardan toplanan ürünlerin, vergilerin, tapınak mallarının kaydını tutmak gerekiyordu. Yazı da bu sayede doğmuştu zaten. Çivi yazısıyla. İlk başta yalnızca kayıt tutmak için kullanılıyordu. Ama zamanla yasaları, efsaneleri, duaları, hatta destanları taşımaya başladı. Böylece insan sesi ilk kez kalıcı bir forma kavuştu. Söz taşın ve kilin üzerine kazındı ve tarihin kapısı artık sonsuza kadar aralandı. Mezopotamya'nın gerçek anlamda bir uygarlığa dönüşmesi ise erken hanedanlar dönemi olarak bildiğimiz dönemle başlar. Yani milattan önce üç bin civarında. Artık şehirler sadece yerleşim alanı değil, başlı başına birer güç merkeziydi. Her biri kendi tanrısına, ordusuna ve yöneticisine sahip bağımsız şehir devletleri haline gelmişti. Ur, Uruk, Lagaş, Eridu. Aralarındaki ticaret gelişiyor ama aynı zamanda rekabet ve savaş da kaçınılmaz hale geliyordu. Derken kuzeyden yeni bir güç doğdu. Akadlılar. Yaklaşık milattan önce iki bin üç yüz kırk yılında tarihe adını altın harflerle yazdıran bir lider sahneye çıktı. Akadlı Sargon. Onun önderliğinde Semitik kökenli Akad halkı güneydeki Sümer şehir devletlerini fethetti. Böylece insanlık tarihinin bilinen ilk imparatorluklarından biri kuruldu. Akkad İmparatorluğu. Bu imparatorluk farklı dilleri, kültürleri ve inançları tek bir yönetim altında birleştiren ilk büyük siyasi yapıydı. Sümer kültürü Akad'a geçti. Akad dili ise yavaş yavaş Sümerce'nin yerini almaya başladı. Ama hiçbir imparatorluk sonsuza kadar sürmez. Milattan önce yirmi ikinci yüzyılda kuzeyden gelen Gutiler adında göçebe kabileler Akad'ı istila etti. Gutilerin ne yazısı, ne yönetimi, ne de şehir kültürü vardı. Vurkaç taktiğinde ustaydılar ve bu yüzden aslında hükmetmeyi de bilmediler. Birkaç on yıl içinde tarih sahnesinden silindiler.
Ve Mezopotamya yeniden eski sahiplerinin eline geçti. Bu kez sahneye Ur-Nammu çıktı. Milattan önce iki bin yüz on iki civarında. O büyük birliği yeniden kurdu ve Yeni Sümer ya da Neo Sümer İmparatorluğunu kurdu. Bu dönem tarihçiler tarafından bir tür Sümer Rönesansı olarak anılır. Hukuk sistemleri, tapınak mimarisi, sanat ve edebiyat yeniden canlanmıştı. Fakat bu görkemli dönem de uzun sürmedi. Doğudan gelen Elamlılar Ur kentini yağmaladı. Böylece Mezopotamya'nın bir dönemi daha kapanırken uygarlığın hikayesi bir kez daha küllerinden doğmak üzere karanlığa karıştı. Sümerlerin ve Akatlıların izinden gelen Mezopotamya, yıkılıp yeniden kurulan uygarlıkların toprağıydı. Her imparatorluk bir öncekinden bir şeyler miras alıyor. Ama sonunda tarihin döngüsüne boyun eğiyordu. Bu kez sahneye batıdaki küçük bir kent çıktı: Babil. Başta önemsiz görünen bu şehir kısa sürede tarihin en ünlü isimlerinden birine ev sahipliği yapacaktı. Hammurabi. Milattan önce bin yedi yüz doksan ikide tahta çıkan Hammurabi, çevresindeki toprakları birleştirerek birinci Babil İmparatorluğunu kurdu. Güney Mezopotamya'nın tamamını denetimi altına aldı. Ancak onun asıl mirası fetihlerden değil, adaletten geldi. Hazırladığı Hammurabi kanunları tarihin ilk yazılı hukuk sistemlerinden birisiydi. Göze göz, dişe diş ilkesiyle anılan bu yasalar toplumsal düzenin temelini atmıştı. Herkesin ister köle ister asil olsun belirli bir kuralın içinde yaşaması gerektiğini anlatıyordu. Ama imparatorluk kurucusunun ölümünden sonra hızla sarsıldı. Milattan önce bin beş yüz doksan beşte kuzeyden gelen Hititler Babil'i yağmaladı. Ardından Kasitler adında bir halk bölgeyi ele geçirdi ve yaklaşık beş yüz yıl boyunca Mezopotamya'yı yönetti. Bu bölgedeki en uzun hanedanlıklardan biri oldu. Fakat zaman kimseye acımıyordu. Milattan önce on ikinci yüzyılda tüm Akdeniz ve yakın Doğu dünyasını sarsan bir felaket yaşandı. Tunç çağının çöküşü. Ticaret ağları çökmüştü, şehirler yanmıştı, halklar yer değiştirmişti. Kuzeyden Aramiler, doğudan Elamlılar saldırdı. Bu kargaşa sahneyi yeni bir güce bıraktı: Asurlular. Milattan önce dokuz yüz on birden itibaren Asurlular Mezopotamya'nın tamamına hakim oldular ve tarihin o zamana kadarki en geniş imparatorluklarından birini kurdular. Yani Asur İmparatorluğu. Onlar disiplinli, acımasız ve teknolojik olarak ileri bir orduya sahipti. Kuşatma savaşlarında ustaydılar. Kaleleri yıkmak için koçbaşları, tünel kazma taktikleri ve yüzen köprü sistemleri geliştiriyorlardı. Hatta askerleri nehirleri geçmek için şişirilmiş tulumlardan yapılmış can yelekleri bile kullanıyordu. Yüzyıllar sonra tarih yeniden döndü. Milattan önce altı yüz yirmi altıda Babil yeniden ayaklandı. Asurlulara karşı isyan edip bağımsızlığını kazandı ve Yeni Babil ya da Keldani İmparatorluğunu kurdu.
Kısa sürede İranlı Medlerle ittifak kurarak Asurluları yıktılar ve Mezopotamya'nın hakimi oldular. Bu dönemin en ünlü kralı da ikinci Nebukadnezar'dı. Onun adı hem yıkım hem de ihtişamla anılır. Milattan önce beş yüz seksen yedide Kudüs'ü yerle bir etmişti. Binlerce Yahudi'yi Babil'e sürgüne göndermişti. Tarihe Babil esareti olarak geçecek olay buydu. Ama aynı zamanda efsaneler onun zamanında yükselen Babil'in asma bahçelerinden bahseder. Kimin için, hangi sevda uğruna yapıldığı kesin bilinmez. Ama o bahçeler insanın taş ve toprağın ötesine, güzelliğe duyduğu özlemin simgesi olarak hala hatırlanır. Babil'in görkemi, Asur'un kudreti, Sümer'in bilgeliği. Hepsi insanlığın medeniyet arayışının farklı yüzleriydi. Mezopotamya binlerce yıl boyunca doğan ve yıkılan imparatorlukların laboratuvarı oldu. Her biri insana yeni bir şey öğretti. Yazıyı, yasayı, düzeni, hatta gücün sınırlarını. Ama tarih hiçbir zaman tek bir yerde kalmaz. Nehirlerin arasında başlayan bu hikaye artık taşkın sınırlarını aşmak üzereydi. Çünkü insanlık artık yalnızca şehirler kurmakla değil, dünyayı birleştirmekle meşguldü. Ufukta farklı kültürleri, dilleri ve inançları aynı çatı altında toplamaya çalışan yeni imparatorluklar beliriyordu. Uygarlık Mezopotamya'dan Pers topraklarına, oradan Akdeniz'in mavi sularına doğru taşınıyordu. Ve bu insanlık tarihinin belki de en heyecanlı evresine açılan kapıydı. Kralların tanrılaştığı, orduların kıtaları geçtiği, fikirlerin imparatorluklardan daha kalıcı hale geldiği bir çağ. Bir sonraki bölümde bu yeni dünyanın doğuşunu konuşacağız. Gelecek bölümleri kaçırmamak için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Havakent sundu.